Flütün şu parça kopmuş. İçindeki çelik kırılmış pil. Nasıl başarmışlar bilmiyorum. Yapacağız. Çalışacak. Flütün içindeki çelik kırılmıştı. Kaynağını yaptım. Ee, kaynak yapınca tabii çeliğin boyu çok az bir şey uzadı. Yarım milim kadar. Şu perdeye bakarsanız bakın sağa sola oynuyor. Gözüküyor mu efendim? Perdenin bu araya parça koyacağım. Yarım milimlik o boşluğu almak zorundayım. Perde oynadığı zaman asla bir yerden bir yere mutlaka kaçırır. Oynamayacak sağa sola. Flütün la perdesinin aparatı. Bu tel buradan kırılmıştı. Bu e, tamir ettiğim flüte ait değil. Tekirdağ'dan geldi. Devran arkadaşımızın flütü. Tamir ettik. Flüt çok bakımsız kalmış. Şu an çalıyor sağlıklı bir şekilde. Endonezya yapımı Yamaha.